<clears throat> Arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Yeni bir programla yine birlikteyiz. Ortadoğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bugün yine önemli bir konuyu, İsrail saldırırken dünya neden İran'ı seyretti? İran'ın yalnızlığına derin bir bakış. Bu konuyu irdeleyeceğiz çünkü İran-İsrail Savaşı'nın on iki günlük savaşta, biliyorsunuz on üç Haziran'da başlayan on iki gün süre devam eden bu savaşta özellikle Pakistan sadece açık destek vermiş. Eğer İsrail İran'ı bombalarsa biz de İsrail'e e, nükleer bomba atarız. Nükleer bomba atarsa biz de İsrail'e nükleer bomba atarız demişti. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz. Özellikle İran'ın e, Rusya, Avrasya çizgisi dediğimiz Rusya ve Çin çizgisinde yer aldığını ama Rusya'nın bir Pakistan gibi açık tavır koymadığını, sonra İran işte e, İran Dışişleri Bakanı Arakçi e, Rusya'ya gittikten sonra, olaylar geliştikten sonra Rusya'ya gittikten sonra Rusya'nın tavır koyduğunu, yine Çin'in sonda esip gürlediğini. Çin zaten her olayda böyle yapıyor. Her olayda en son gürlüyor. Yani en son bakıyor savaş bitmeye yakın, araya giriyor, sanki dersin kurtarıcı rolüne bürünüyor. Öyle bir uyanıklığı var. E, takip ediyorum sürekli Çin'i çünkü. Tamam, yani tavır koyuyor. Yani işte barış yolu projesi var. Güzel. Bunlar güzel şeyler. Ama uyanık geçiniyor. <clears throat> Dolayısıyla hem petrolü İran'dan ucuza alıyor, ucuza mal ediyor. Hatta bizden daha ucuza alıyor İran'dan. İran bize onlardan daha pahalı veriyor açıkçası. <clears throat> Ona rağmen biz bu kadar İran'a yardım etmişken Çin ondan daha ucuza alıyor. Daha fazla alması hasebiyle belki olabilir ama yani bunun da tabii ki İran'ın Halkbank davasında İran'ı ambargodan kurtaran bir ülkeyiz. Bu da önemli. <clears throat> Şimdi bu noktada hem yalnız İran'ı yani Rusya ve Çin bırakmadı. Sadece açıkçası Rusya-İsrail, İran-İsrail Savaşı'nın on iki günlük savaşta açık tepki koyan tek bir ülke vardı. O da Pakistan'dı. Diğerleri hep açık ve net söyle, söylemiş olalım. Kınamakla. Ama tabii burada İran niçin yalnız kaldı? İran'ın Şii <clears throat> yani şeyi perspektifi, anayasasına Şiiliği koyması, ondan sonra Sünnilerin özellikle iki bin altıda yani Hasan Nasrullah'ı sevmesi ama Suriye ile gelişen olaylar. Suriye'de İhvan'ın kolu iki bin on birden sonra Hizbullah'ın işte <clears throat> Esad lehine Suriye'de araya girmesi. Dolayısıyla bunlar Sünnileri İran'dan iyice soğuttu ve <clears throat> bu noktada irdeleyelim biraz. Şimdi biz başlık olarak hangi başlıkları attık? İran neden yalnız kaldı? Çin, Rusya ve İslam ülkeleri neden sessiz kaldı? İsrail saldırırken dünya neden seyretti İran'a saldırırken? İran'ın yalnızlığına derin bir bakış.
Arap dünyası neden İran'a sırtını döndü? Büyük sessizliğin şifreleri. Dostlar nerede? <clears throat> İran-İsrail savaşında Çin, Rusya, Pakistan ve Araplar ne yaptı? İran'ın zor, zor günü Müslüman kardeşler neden yardım etmedi? Ki yani Hamas İslami Müslüman kardeşlerin kolu. Yani İran'la ilişkileri iyi ama tabii Suriye'de e, ki Ham, Suriye'de de İhvan'ın koluydu Beşar Esad'a karşı çıkanlar. Ona rağmen mesela orada işte ayrıştılar. İran mesela orada ayrıştı. Hatta Hamas oradan taşınmak zorunda kaldı Katar'a, biliyorsunuz. Evet. İran'a sonra tekrar barıştılar. Yani Hamas'la ilişkiler tekrar kaldığı yerden devam etti. İran'ın zor günü Müslüman kardeşler neden yardım etmedi? İran'a kim destek oldu? Kim sırtını döndü? Savaşta gerçek ittifaklar. Avrasyacı hayal çöktü mü? İran'ın yalnızlığı, gerçek güç haritası. İran İsrail'e karşı savaşırken Çin, Rusya, Araplar neredeydi diye başlıklar var. Tabii İran'ı kim terk etti? Müslüman dünyanın vicdan sınavı. <clears throat> İran'ın en yalnız savaşı Müslümanlar ve Avrasyacılar neden sessizdi? E, stratejik çıkarlar mı, kardeşlik mi? İran'a destek neden gelmedi? İran'ın yalnızlığı ne anlama geliyor? Yeni Orta Doğu dengelerini bir okumaya çalışalım. İran neden yalnız kaldı? Çin, Rusya ve İslam ülkeleri neden sessiz? Başlığıyla gidelim. Cevap: İran uluslararası sistemde yalnız, İran'ın yalnız kalmasının birkaç temel sebebi var. Bir. Çin ve Rusya İran'la stratejik ortaklık kurmuş olsalar da bu ilişkiler büyük ölçüde ekonomik ve bölge denge, bölgesel denge politikaları üzerine kurulu. İran'ın İsrail'e doğrudan saldırısı gibi yüksek riskli eylemler bu ülkeler için küresel arenada ekstra bir angajman riski oluşturuyor. Yani bu <clears throat> İsra şeyle Çin'le Rusya için olumsuz bir durum. İran'ın işte İsrail'le savaşması ve saldırması. Çin enerji güvenliği ve ekonomik yaptırımlar konusu ekonomik yaptırımlar konusunda istikrar istiyor. İran'ın savaş açması Çin'in sessizlik diplomasını bozuyor, barış diplomasını bozuyor. Zaten <clears throat> dediğim gibi Çin uyanık yani. Çin sanki dersin böyle dünyaya barışla geliyor. Yani şimdi savaşla sömürüyle barışla sömürü arasında tamam fark yok diyebiliriz. Tam barışla sömürü daha güzel tabiri caizse ama ama en azından ikisi de sömürüye giriyor yani. Sonuçta biri barışla geliyor, biri şeyle geliyor. Ama tabii insanlar barışı tercih eder. O ayrı bir olay. Rusya <clears throat> Ukrayna Savaşı'nda zaten izole olmuş durumda. NATO ile doğrudan karşı karşıya gelmemek adına İran'dan açık destek e, ver, vermedi önceler. Ama Arakçı gidince işte şeye e, Rusya'ya gidince Moskova'ya oradan açıklama yaptılar. Yani biz de İran'a nükleer başlık veririz gibi ama bitmiş bir durumdaydı zaten savaş. Peki, o öyle bir açıklaması oldu. İslam ülkeleri Çoğu Arap ülkesi, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve başka benzeri İran'ı mezhepsel ve ideolojik bir tehdit olarak, yani Şii hinterlandını, Fars, Fars milliyetçiliği yapan İran'ı ve Şiiliğe, yani anayasasına, anayasasına da Şiiliği koyduğu için zaten hedef oluyor. İran'ın kendi iç meselesini çözmesi için Şiiliği anayasasından çıkarması ve ayrıyeten kendi Azerbaycanlara mesela Azerice resmi dil ilan etmesi otuz milyonluk kendi iç bölgesinde huzuru sağlaması gerekiyor. Yani ayrılması adına değil, demokratik, İslami demokrasi sağlaması adına. İslam buna karşı değil zaten. Bu bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilalinin getirdiği faşizm, ırk milliyetçiliği yani. İslam ırk milliyetçiliğine karşı çıkar. İslam postmodernist anlamda da dillere müsaade eder yani. Bu nedenle İsrail'le örtük ya da açık işbirlikleri <clears throat> mevcut İs- İslam ülkelerinin geneline baktığımızda İsrail'le ya örtük ya da açık işbirlikleri mevcut. İbrahim Anlaşma, Abraham Anlaşmalarından da bunu görüyoruz. İsrail saldırırken dünya neden seyretti? İran'ın yalnızlığına derin bir bakış. Dünya özellikle Batı bloğu, İsrail'in İran karşısında askeri eylemlerini savunma olarak kodluyor. İran ise nükleer programı, Hizbullah ve bölgesel milis ağları nedeniyle zaten küresel sistemde kuşku uyandıran bir aktör. Şimdi genel anlamda İslam dünyasına, Müslüman dünyasına bakıldığında Batı'nın bizden tekin, çekindiği tek nokta İslam dünyasının ötekini konumlandıramamış olması. İslam dünyası öteki konumunda tasavvufi boyutta İbrahim Kalın'ın ben öteki ve ötesi, yani bu boyutlanmış olsa da bin yüz yıllık gelenekte, yani Büyük Selçuklu, Anadolu, Osmanlı'da bu e, şey aç, yani oturtulmuş olsa da, öteki kabul edilmiş olsa da bugün İslam dünyasına baktığımızda Afganistan Taliban'dan ötekini bir yere koyamadığını, yani öteki ne olacak? Yani zorla mı başını örteceksiniz insanların başını örtmeyen? Mesela örnek veriyorum, müzik aletlerini ortadan kaldırmak. Ondan sonra örnek veriyorum. Yani dolayısıyla İran İslam devrimi oldu, işte diyelim Şiiliği anayasaya koyuyor. Örnek veriyorum. E, Sünniliği de, yani Şiilik, Sünnilik anayasada olmamalı. İşte diyelim Mursi şeye geldiğinde, Mısır'a geldiğinde orada baktığımızda yirmi milyon Kıpti ne olacak? Hristiyan Kıpti. Bunlar önemli. Dolayısıyla ötekini İslam dünyası, daha doğrusu İslam ülkesi olduğunu söyleyen ülkelerimiz ötekini konumlandıramıyor. Konumlandıramadığı için Avrupa burada bizden çekiniyor açıkçası. Yani ötekini konumlandırmamız lazım. Bu noktada da bizim Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de ötekinin konumlandığını görüyoruz. Bizim anayasamızda gerçekten Cumhur Sayın Cumhurbaşkanımızın da işte Mursi'ye laikliği önermesi. Yani laiklik aslında iki tür laiklik var biliyorsun. Bir ateist laiklik, bir Fransa'nın şey yaptığı, yani öne çıkardığı yedi ülkede bugün dünyada olan ateist laiklik.
Ee, <clears throat> ve diğer ikinci laiklik Amerikan laikliği. Amerikan laikliği ise bütün dinlere eşit mesafede duran laiklik. Dolayısıyla bu laiklik anlamda bütün dinlere eşit mesafede durmadığınız zaman, ötekini kabul etmediğiniz zaman, zorladığınız zaman başını aç veya başını kapat şekli. İkisi de aynı. Başını kapatmak da zorla kapatmak da aynı şeye giriyor, zorla açtırmak da aynı şeye giriyor. İkisi de zulüm. Yani dolayısıyla bu demokraside, İslami demokraside bu ikisinin de olmaması gerekiyor. İsteyen kapatır, isteyen açar. Buna kimsenin müdahale etmemesi gerekiyor. Kapatacaksa kendi kapatacak veya açacaksa kendi açacak. Kimsenin zorla, yani daha doğrusu insan özgürlüğüne, birisinin özgürlüğünün başladığı yerde diğerinin özgürlüğünün bitmemesi gerekir. Biz eğer bir sistem oturtacaksak dünyada <clears throat> bu hangi izim olursa olsun siz getir, artık dünya izimler istemiyor bir. İki, dünya sadece midesine bakıyor, odaklanmış durumda. İkincisi, dünya izimlerden bıkmış durumda. İşte Sovyetler Birliği'nde gördük komünizm. E ne yaptılar? İstemediler. İşte Çin'de yine aynı şekilde. Yani dönüşüyor. E, o tarafa bakıyorsunuz kapitalizm, onu da istemiyor insanlar. Bakıyorsunuz işte İslam devrimi yaptık deniliyor. İşte Afganistan'da, İran'da insanlar bunu da istemiyor. Niye? İşte İran'da örnek veriyorum zorla baş kapatma olayı olduğu için. Yine Afganistan'da zorla baş kapatma olduğu için.